Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugünkü modelimiz halka oyamız. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Bugünkü tarifimizi bununla başlamak istiyorum. Çok mükemmel, çok muhteşem ve çok kolay bir modelimiz var. Bugünkü tarifimizi inşallah bunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi malzemelerimiz, bakın yazmamız da çok güzel olmuştu. E, renklerini de tam uydurduk. Hemen başka konuya atlamadan önce malzemelerimizi söylüyorum. Arkadaşlar, bu malzemeler şöyle plastik halkalara ihtiyacımız var. Bir de kes, kesilmiş serumlar oluyor arkadaşlar. Bu malzemeleri kesinlikle tuhafiyecilerden bulabiliyoruz. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bu göstermiş olduğum malzemeler için ne yapıyoruz? Şu dışını halkamız oluyor, şu dış kısmı. Bu da içindeki e, koyacağımız serum. Şöyle parlaklık oluyor. Şöyle göstereyim. Bu iç kısmı oluyor arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. Yazmamız, tığımız ve iplerimiz uygun olduktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Benim elimde olan yazmalarım vardı. Ben şimdi bunları size tarifi etmek için bunları ben sıfırdan başlıyorum. Ee, şöyle yazmamı da göstereyim. Çok güzel bir yazma vardı elimde. Bunu ben başka oyalar yapacaktım. Fakat e, size göstermem için şöyle şıkır şıkır göstermek için bu yazmayı değerlendireceğim sizler için. Şimdi arkadaşlar ilk önce dün de söylemiştim. Hani bir önceki videomda söylemiştim. İlk önce bu, bu çiçeklerimizi hazırlıyoruz, halkalarımızı hazırlıyoruz. Daha sonra hep birlikte tuttura tuttura gidiyoruz inşallah. Şimdi hemen bir tane ben size tarif edeyim arkadaşlar. Bunu bir tane hazırladım, koydum. Videonun çok uzamaması için. Bir de tığımız var. Şimdi arkadaşlar bu kesilmiş serumlar tuhafiyecilerde satılıyor. Bunu bulmakta kesinlikle zorluk çekmezsiniz ve de halkalarımız da şu büyüklükte normal yuvarlaklıkta halkalarımızdan da alabilirsiniz. Ben şimdi şu serumu biraz e, esnetmek istiyorum. Hani örürken sıkıntı olmasın diye. Hemen ilk önce orta göbekten başlıyoruz. Hemen bir zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane zincir çekiyoruz. Bu kesilmiş serumlardan hemen şöyle içine takıyoruz. Hiç ilmek almadan içine on beş adet sık iğnemizi dolduruyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Şu ipin uzun kısmını ben içine yediriyorum. Sağlam oluyor. Kesinlikle kopma e, olmuyor. Bu şekilde direkt ilmek almadan batıyoruz halkamızın içine.
Alıp çıkıyoruz. Yani sık iğne dolduruyoruz arkadaşlar. on beş adet olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın bu şekilde ilmek almadan sık iğne ile halkamızın içini doldurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Kesinlikle çok kolay bir örnek arkadaşlar. Ağır gibi gözükebilir fakat örmesi çok zevkli ve kolay. Şimdi on beş sık iğnesi doldurduk. Hemen şuraya batırıyor, batıyoruz. Tekrar şöyle alıp çıkıyoruz ve de ne yapıyoruz? İşlemimiz bitti. Hemen makasımızı alıyoruz ve de kesiyoruz. Bunu içeriden yediriyoruz. Hemen yakıyoruz arkadaşlar. Yakma işlemini sona bırakırsanız işiniz uzun sürer. Ben hemen yakıyorum. İplerini içeri alıp kesip hemen yakıyorum arkadaşlar. O zaman işim daha çabuk yürüyor. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. İçimiz rahat olması için. Bakın bu şekilde halkamız şöyle biraz ışık vuruyor dışarıdan. Halkamız hazır. İç halkası. Şu iç halkamız hazır arkadaşlar, beyaz kısmı. Hemen bunu keselim ve yakalım. Şimdi bu iç halkasının işi bitti arkadaşlar. Çok basit. Çok güzel. Hemen şöyle bakın. Modelimizin içi hazır. Şimdi hemen dış kısmına hangi renk yapacaksak, mesela ben şimdi size göstermek amaçlı e, dün bir tanesini hazırladım. Yanına da şöyle liladan göstereceğim. Videonun çok uzamaması için bir tanesini hazırladım arkadaşlar. Hemen şimdi ipimizi açıyoruz. Ben şöyle e, bantlıyorum, yoksa ucu çıkıyor ve dağılıyor. O yüzden hemen şöyle başlayalım. Bismillah. Hemen bir zincir çekiyoruz. İpimizi doladık. Yani şöyle bir, yani iki zincir oluyor arkadaşlar. Halkamızı alıyoruz elimize. Halkamızı aldık elimize. Halkanın içine bakın şöyle. Şöyle çok ışık vuruyor dışarıdan. Şöyle ipimizi, iğnemizi geçirdik. Halkanın içine artık doldurmaya başlıyoruz. Sık iğne arkadaşlar. Tam üç tane sık iğne dolduracağız. Tabi bu ilk aşamada takılabilir. Şöyle batıp çıkıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç adet sık iğnemizi yaptık. Hemen üç zincir çekiyoruz. Bir önceki videomda göstermiş olduğum gibi hemen şu dibine tepe yapıyoruz arkadaşlar. Sık iğne. Bakın şöyle tepe oldu. Tekrar halkamıza batıyoruz. bir, iki, üç. Bakın şöyle üç tane sık iğnemizi yaptık. Tekrar üç zincir. Hemen şu dibine iki tane alıyoruz arkadaşlar. Şöyle, yani iki tane dediğim iki ilmeği birden alıyoruz ki sağlam olması için. Şimdi tekrar üç adet sık iğne. bir, iki, üç. Bakın çok düzgün oluyor. Tekrar üç zincir. Bu kalan ipleri daha sonra yakıyoruz arkadaşlar. Hemen şu dibine batıyoruz. Çıkıyoruz. bir, iki, üç tane zincir. Aman üç tane sık iğne arkadaşlar. Şimdi üç zincir. Hemen dibine batıyoruz. Ve bu şekilde tepeler oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar üç sık iğne. Bakın ne kadar düzgün ve çok kolay. Bu plastiklerin üzerine yapmak çok kolay oluyor arkadaşlar. Tekrar üç zincir. Dibine batıp hiç ilmek almadan tek seferde bitiriyoruz. Tekrar sık iğne, üç adet sık iğne. Tekrar üç zincir. Sık iğnenin dibine batıp çıkıyoruz. Tepe oluşturuyoruz arkadaşlar. üç. üç sık iğne. Bu şekilde bu tepelerden arkadaşlar tam on üç adet olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı adet oldu şu anda. on üç adet olacak şekilde. Şimdi arkadaşlar artık ortamızı e, geçirmemizin zamanı geldi. Fark etmez. İlk şu başta da yapabilirsiniz. Şimdi bu beyaz halkamızı elimize alıyoruz. Şu şekilde. E, buna tutturacağız. Tersi ters, düzüne düz gelecek şekilde. Bakın şu beyaz ilk önce hazırlamış olduğumuz halkamızı elimize aldık. Şöyle göstereyim. Bakın. Halkamı elime aldım. Hemen ne yapıyorum? Şuradan şöyle sağlam olacak bir şekilde arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle hemen sık iğneyle halkamı tutturdum. Bakın halkamızın içine yerleştirdik. Şimdi hemen üç zincir tekrar dibine batıyoruz.
Tepe yapıyoruz. Bu beyaz halkamız burada sağlamlaştı arkadaşlar. Hemen üç adet sık iğne. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu on üç adet tepe olana kadar. Şimdi arkadaşlar tam on üçüncü tepeyi de tamamladım. Orta halkamızı da tutturduk. Şimdi burada üç adet sık iğnemiz olduğu için bu tepeden sonra dibine batıyoruz ve işlemimiz bitiyor. Hemen dibinden şöyle alıp çıkıyoruz ve kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen tekrar göstereceğim ben sizlere. Şöyle kesiyoruz. Hemen yakın arkadaşlar. Hiç biriktirmeyin oyalarınızı. Çok rahat edersiniz. Ben öyle yapıyorum yıllardır. Hemen yakıyorum. İçinden geçiriyorum. Şöyle bakın, zincir alır gibi fazla ipi içinden geçiriyorum. Düğüm atıyorum. Bakın çok sağlam oluyor. Hemen fazla ipini buradan keserek hemen yakıyorum arkadaşlar. Bu işleri sona bırakmıyorum ben. Tabii sizler daha iyi bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın halkamız çok güzel ve çok gösterişli ve çok düzgün oldu. Şimdi artık halkalarımızı böyle hazırladıktan sonra ne yapıyoruz? Alt yeşiline başlıyoruz inşallah. Bu yazmalarımı ben alıp alıp koymuştum. Kenarlarını yapmamıştım arkadaşlar. Nasip bu şekilde size göstermek amaçlıymış. Bir önceki videomda arkadaşlar e, bu şekilde alt e, şey, zincirini yapıyoruz. Şimdi ben akşam biraz hazırladım. Çok vakit kaybı olmaması için. Dün göstermiştim zaten. Kenarlarını kesiyoruz danelerimizin, yamukluğuna, düzgünlüğüne bakıyoruz. Şimdi parmağımızla incecik kıvırdık. Hemen ne yapıyoruz? üç zincirimizi çekiyoruz. Şöyle karşıya batıyoruz. Gergin olmayacak şekilde. Bu şekilde gergin olmayacak şekilde karşıya batıyoruz. Tekrar üç zincir. Şöyle incecik kıvıra kıvıra gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle hem parmağımızla kıvırıyoruz hem bu kökünü yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Tekrar üç zincir. Tekrar kıvırıyoruz. Hemen karşıya gerdirmeyecek şekilde batıp çıkıyoruz ilmek almadan. Şimdi bir tane daha gösterelim. Bakın bu şekilde olacak. Hani eskiden tülbent kenarlarımıza böyle yapar geçerdik. Öyle düşünün. Şimdi tekrar üç zincirimizi çektik. Ne yapıyoruz? Şöyle İncecik parmağımızla kıvırıyoruz. Hemen karşıya batıp çıkıyoruz arkadaşlar. Durun, biraz bu gergin oldu. Biraz daha beriden yapmam gerekiyor. Şimdi dediğim gibi hazır olsun diye ben akşam bunu biraz yaptım. Şimdi ben buradan mecbur geri dönmek zorundayım size gösterebilmek amaçlı. Hemen şu dibine bir batayım. Sonra buradan şimdi tersinden yaptık. Şimdi düzüne geçtik arkadaşlar. Yazmamız da çok şahaneymiş. Ben artık e, bunları kaldırmıştım. Görünce de hayran oluyorum. İnşallah bunlara da güzel bir oyalar yaparım nasipse. Şimdi hemen yeşiline geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar şuralarını yapacağız. Hani şimdi siz köşesini falan hepsini ayarlarsınız. Köşelerinin denk gelmesine, e, tam rayına oturmasına dikkat edersiniz, hesaplarsınız. Şimdi şu iki tane yapacağız ve de bunları artık halkalarımızı tutturacağız. Tek seferde yaparak geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Şöyle karşımızda tutalım ki ikide bir bakıp durmayalım diye. Şimdi ben sizin için geri dönüş yapmıştım zaten. Şimdi şöyle ilmeğimi uzatıyorum arkadaşlar. İlmeğimin içinden şöyle zincir çeker gibi örümcek yapıyorum ve de içinden batıyorum. Bakın çok kolay. Tekrar gösterelim. Şöyle ilmeğimizi uzatıyoruz. Bu şimdi örümcek deniliyor arkadaşlar. Bunun adı örümcek. Bunu zincir çeker gibi şöyle arasından geçiriyoruz ve şu iki ortasına batıp çıkıyoruz. Burası ne oluyor? Sağlamlaşıyor. Bakın. Şimdi örümceğimizi yaptık. <clears throat> Şimdi hemen örümceğimizi hazırladık. İki ilmek alıyoruz. Tam iki adet. Tekrar şöyle yapalım. İki adet ilmeğimizi aldık. Birinci değil ikinci kutuya batıyoruz arkadaşlar. İkinci kutuya batıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört seferde bitirmemizin sebebi bu ilmeklerimizin uzun olması arkadaşlar. Hemen dolgularımıza başlıyoruz. Bir ilmek, bat ve çık. Şöyle yapalım. iki, üç. Şimdi tam üç adet dolgumuz oldu burada. Dördüncü ilmekte arkadaşlar iki ilmek alıyoruz. Dört defa da bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört. Neden? Bunun biraz uzun gözükmesi için yapıyoruz bunu.
Şimdi tekrar bir tane zincir çekiyoruz. iki ilmek alıyoruz. Sık iğnesinin uzun gözükmesi için. Bunu da şöyle uzatarak gevşek bir şekilde iki, üç ve dört defa da bitirdik. Şimdi burada kaç ilmeğimiz oldu? beş adet ilmeğimiz oldu. Ama bu beşinci e, dolgumuzun içine sık iğne yapacağız arkadaşlar. Tekrar üç zincirimizi çektik. Şu ucuna yaptık. Battık, çıktık ve tepecik oluşturduk. Şimdi bu beşinci dolgumuzun içine sık iğne dolduruyoruz arkadaşlar. Bakın hemen şuradan bir, iki, üç, dört dolgumuz burada kaldı. Bu beşinci dolgumuzun içine sık iğnemizi dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı. Bakın çok güzel oldu ve de anlayışlı, anlaşılır şekilde oldu. Şimdi bu beşinci dolgumuzun içine, yani bu bir yaprak görünümü olacak. Sık iğnemizi doldurduk. Şimdi bu dala geçiyoruz. Şöyle sağlamlaştırıyoruz. Bakın. Şimdi buraya da tekrar sık iğnemizi dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet olacak arkadaşlar. Bakın çok düzgün oldu. Bunun hemen şu dibine tekrar batıyoruz ki ne oluyor? Sağlamlaşması için. Şimdi arkadaşlar bu bir tane buraya yaptık. Bakın örümcekten sonraki durumumuz bu şekilde olacak. Şimdi ikinci örümceğe geçiyoruz. Tekrar örümceğimizi yapıyoruz. Şöyle ilmeğimizi uzatıyoruz. Şöyle aradan geçirdiğimizi hemen şu ortadan batıp çıkıyoruz. Bu bir örümcek yapımı. Bakın şimdi biz şu anda şunları yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu, bu, bunun yeşili biraz kalın çıkmıştı arkadaşlar. Bu size gösterdiğim yeşil ince. Markadan markaya renk tonlarından fark edebiliyor. Bunun yeşili biraz kalındı. O yüzden bu şekilde duruyor. Şimdi tekrar yapalım. Bunu böyle tuttura tuttura gidiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle çok zevkli ve çok kolay. Tekrar iki ilmeğimizi aldık. Bir kutucuk atlayarak karşıya geçtik. bir, iki, üç, dört. dört seferde bitirirken biraz uzatarak bitiriyoruz ki şu dalımız uzun olması için. bir, iki, üç zincir çektik. İlmeğimizi aldık. Dibine batarak dolgu yapıyoruz. üç defa da bitiriyoruz arkadaşlar. Tekrar ilmeğimizi aldık.
Üç defa da bitirdik. Şimdi ne yapmıştık az önce? İki ilmek alıyoruz. Bu dördüncü ilmeğimizi uzun gözükmesi için dört defa da bitiriyoruz. üç ve dört. Dördüncü ilmekten sonra bir zincir çekiyoruz. Tekrar iki ilmek alıyoruz. Dört defa da bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört. Sebebi neydi? Bu şekilde uzun gözükmesi için. Tekrar üç zincir çekiyoruz. Dibine batıp çıkıyoruz. Sık iğne gibi tepecik oluşturuyoruz. Bu beşinci dolgunun içine tekrar ne yapıyoruz? Sık iğnemizi dolduruyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Burada kaç doldurmuştuk arkadaşlar? altı. Şimdi hemen bunun dibine batarak burayı sıkılaştırıyoruz. Bakın çok kolay. Şimdi tekrar bu dalımıza yedi tane sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sayılarınız aynı olursa yapraklarınız da eşit olur arkadaşlar. Şimdi hemen bunu sağlamlaştırmak için dibine batıp çıkıyoruz ve artık iple şey halkalarımızın birleşme kısmına geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar artık halkalarımızı birleştirme zamanımız geldi. Ben aralarına ikişer tane koydum. Tekrar örümcek yapıyoruz. Şöyle batıp çıkıyoruz. Gene aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Fakat bu sefer bu dolguları yapmayacağız. Artık halkalarımızı yerleştireceğiz. Tekrar karşı kutucuğa batıyoruz. Dört defa da bitiriyoruz. Ve tekrar örümcek işine devam ediyoruz. Şimdi şöyle göstereyim bakın. Şöyle şu koyu renkliyi göstereyim daha belli olur. Şimdi aynı işlemi yaptık. Fakat burada ne yapıyoruz? Bunu tutturacağız. Artık tutturacağız. Dolgu yapmayacağız. Şimdi hemen ben şu e, halkamı alayım. Zaten hazırdı. Şimdi örümceğimizi yaptık. Zincirimizi çektik. Hemen bir tane e, zinciri çekiyoruz. Halkamızı elimize alıyoruz. Fakat bu halkamızın bu beyaz yuvarlak kısmının tam buraya gelmesine dikkat edin arkadaşlar. Hani yamukluk olmasın. Şöyle çekelim. Karaltı yapıyor arkadaşlar. Şimdi halkamı aldım. Burasını denkleştirdim. Bunun ucundaki tepeciğin içine batıp çıkıyorum ve bunu sağlamlaştırıyorum. Tutturuyorum yani arkadaşlar. Dikiş diker gibi şöyle bir kere Şöyle biraz düzgün olsun. Şöyle batıp çıkıyorum ve ne oldu? Halkamızı tutturmaya başladık artık. Şimdi tekrar iki zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Buradaki tepeciğimi şöyle tutturuyorum. Şimdi ne oldu? Halkamız hem tutuldu hem de buraya yedi tane sık iğne ile devam ediyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen şu dibine batıyorum ki sağlam olması için. Bakın arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Şimdi buradan da tutturduğumuzda tam burası ortalama olacak. Halkamızı tutturduk. İnşallah net gözükebiliyordur. Çok dışarıdan ışık vuruyor arkadaşlar. Şimdi hemen tekrar örümceğimizi çekiyoruz. Bakın şöyle örümceğimizi çektik. Ne yapıyoruz şimdi? İki ilmek alıyoruz. Hemen bir kutucuk atlayarak karşıya batıyoruz. bir, iki, üç, dört seferde bitiriyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Ters çevirerek bir tane tepeyi atlıyoruz. Yani tepe dediğim şurası. Tepesi arkadaşlar. Hemen bir tane atladıktan sonra şu tepeden tutturuyoruz. İki zincirimizi çekiyoruz ve geriye dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle dibine batıyoruz. Bakın. Şöyle yakından tekrar göstereyim. Ne oldu? Bakın. Bir tane şurada boşluk kalmış oldu. Neden? Eğer bu boşluğu bir tane atlamazsak çok sıkışık olur ve de güzel olmaz. Bakın arkadaşlar, çok düzgün, çok muntazam ve çok kolay arkadaşlar. Ağır gözüktüğüne bakmayın. Çok rahat bir örnek. Hemen şimdi ne yapıyoruz? Ee, bu yaprağımızı inerken yedi tane sık iğnemizi doldurarak iniyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedi tane yaptık. Bunu hemen dibine batarak sağlamlaştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde. Şimdi iki tane tekrar bundan yapacağız. Sonra diğer halkalarımızı birleştireceğiz. İşlemimiz sadece ve sadece bu kadar arkadaşlar. Başka işlem yok. Tekrar şöyle gösterelim. Bakın.
Ben aralarına iki tane koymuşum. İki tane dolgu. Bakın. Bunun biraz yeşili kalın da arkadaşlar. O yüzden farklı duruyor. Renkten renge fark ediyor. Şöyle daha net oldu. İkişer tane koyuyoruz. İki tane de zaten bunu tutturmak amaçlı oluyor. Hani çok seyrek de değil, çok sıkı da değil arkadaşlar. Ve de kesinlikle sıkıcı bir örnek değil. Bu şekilde işlemimiz gayet net belli oldu. Şimdi ben bunu ikişer tane daha yapıp devam edip bir tane daha tutturacağım ve bitmişini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar işlemimiz bu kadar. Şimdi bir tane daha ekledim, ben size gösterdim. Dediğim gibi ikişer tane boşluk, iki tanesinde zaten halkaları birleştiriyoruz. Dediğim gibi şu arasına muhakkak bir tane boşluk bırakıyoruz. Tekrar iki tane yaprak dolgu ve tekrar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de çok beğenirsiniz ve yaparsınız arkadaşlarım benim. Bakın ne kadar güzel değil mi? Yani hanımlarımız gerçekten çok başarılı, çok becerikli arkadaşlar. Türk hanımlarımız olsun. Hepimiz gerçekten isteme, istedikten sonra her şeyi başarabiliyoruz. Allah'ın izniyle tabi. Rabbim izin verirse. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. E, takipte kalın. Yaptıklarımı mutlaka paylaşın. Bana destek olun. Beğeni ve yorumlarınızı asla esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle inşallah.